Oluşturacağınız sosyal medya kanalı, burada Instagram, TikTok ya da e, Pinterest gibi bir hesabınızın olması gerekiyor. Sosyal medyada paylaşabilmeniz için. Halihazırda olduğunu da kullanabilirsiniz ya da yeni bir e, işte ne bileyim e, parayla ilgili yapıyorsanız ya da A I Agency gibi böyle bir isim kullanarak yeni bir hesap da oluşturabilirsiniz. Varsayalım ben bunu Türkçe yapayım, değiştirmeyeyim. Buraya eklemek istediğiniz bir şey varsa yaparsınız. Select your script dedim. Zaten yazmış benim için e, ManyChat'in özelliklerini. Burada ne yapıyor bu yapay zeka? Bunu, bu linki arkadaşlar ürün yorumu, üç tane faydalı e, problem ve solution ya da target audience olarak yazıyor. E, FOMO olarak yazıyor ya da insanların ilgisini çekecek olanı seçiyor. Ben şu an attention grab'ı seçiyorum. Edit style diyorum. Bunu kim çeksin? Alan mı? Katie mi? Burada görmüş olduğunuz gibi sizlerin şeyleri var. Benim önerim e, dışarıda olanlar daha çok dikkat çekiyor. Dışarısı arka tarafta. Mesela e, şu e, ben olsam şu, e, şu kızı seçerdim. Buradan fontu seçeceğiz. Hangisi ise. Ben hiç uğraşmayacağım. Basit olsun diye generate et diyeceğim ve bekleyeceğim. Şimdi bu birinci aşamaydı. Bu arka tarafta bunu yapsın sevgili arkadaşlar. İkinci aşamaya geçelim. Çünkü ikinci aşama çok ama çok önemli. İkinci aşamayı doğru bir şekilde yapmamız gerekiyor. Peki bu gördüğünüz gibi şu an onu oluşturacak. Ben daha önce oluşturdum ama bu konu üzerinden çok kişi sorduğu için yüzde on sekiz olmuş. İkinci aşama Repurpose nokta i o. Peki Repurpose nokta i o nedir ve nasıl çalışır? Repurpose nokta i o bence ha-, benim yani çok uzun bir süreden beri kullandığım ve hayatımı inanılmaz derece kolaylaştırıp neredeyse yirmi kişiyle çalışmamı engelleyen, yani mevcut sistem onların için yaptığı şeyi yaptığı için, eee, bir yazılım. Repurpose nokta i o ne yapıyor? Arkadaşlar gelin bir Repurpose nokta i o'nun ne yaptığını kendi şeylerinden bakalım. Otomatik olarak bütün platformlarda paylaşmanızı ve her yerde viral olmanızı sağlıyor bana göre. TikTok, YouTube, e, Facebook, Instagram, e, X, Snapchat, Pinterest, Google Drive ya da Outlook gibi, e, yani normal iki tane Drive sistemine ulaşmanızı sağlıyor. Ne yapıyor? Siz bir tane, e, bir yere diyelim ki TikTok'a bir ürün koyup video koyacağız. Bu indirdiğimizi TikTok'a koyacağız mesela. Otomatik olarak diğer bütün sosyal medyalarımıza saniyeler içerisinde bizim affiliate linkini vererek paylaşmasını sağlayacak. Böylelikle sadece bir yükleme ile yaklaşık bir anda elli tane farklı platformda videolarımız yayınlanacak. Aşağı doğru indiğimizde harika içerikler çıkarttığını da sizlere söyleyebilirim. Ve her şeyden önemlisi arkadaşlar, burada inanılmaz derecede, e, ücretsiz kullanabiliyorsunuz bu arada.